Herkese selamlar. Haftalık video için karşınızdayım. Bugün ayın 5'i pazartesi. Ay Oğlak Burcu'nda güne uyandık. 2-2,5 gün boyunca Oğlak Burcu etkileri içinde olacağız. Daha güven arayacağız, istikrarlı olacağız. İş konuları önde olacak. Başarı ve azimle bir takım konuların üzerine gitmek isteyeceğiz. Duygular geri planda, mantık önde olacak. Bugünün açıları özellikle öğleden sonra ve akşam önce Ay, Merkür ve daha sonra Jüpiter'le kare açı yapacak. Dolayısıyla zihinsel ve duygusal olarak bir takım gerilimler yaşayabiliriz. Bir takım çelişkiler içinde kalabiliriz. İletişim konularında problemler çıkabilir. Bazı şeyleri dengelemekte zorlanabiliriz. Aşırıya kaçabiliriz. Dikkatli ve temkinli olursak bilinçle bir takım şeyleri dengelemeye çalışabiliriz. Salı günü Ay Oğlak Burcu'nda yoluna devam ederken sabah erken saatlerde Ay Şiron'la bir kare açı gerçekleştirecek. Dolayısıyla güne biraz huzursuz ve keyifsiz uyanabiliriz. Sabah saatlerinde bir takım sorunlar su üstüne çıkabilir. Farkında olursak tolere edebiliriz diye düşünüyorum. Öğlen saatlerinde Ay ve Uranüs arasında güzel bir üçgen var. Bu sayede bir takım konularda, özellikle iş ve para konularında ani ve sürpriz gelişmeler olabilir. Akşam saatlerinde saat 21.21'de bu kez Ay Neptün'le güzel bir sekstil yapacak. Bir takım konularda biraz daha rahat ilerleyebildiğimiz, manevi tarafın ağır bastığı sanatsal ve spiritüel konulara da yönelebileceğimiz bir saat dilimini gösterirken hoşgörü, merhamet ve yardımlaşma konuları da akşamımızın gündemi olabilir. Çarşamba günü Ay Kova burcuna giriyor olacak. Enerjiler tümüyle değişecek. Biraz daha sosyalleşmek isteyeceğimiz, dostlukların, arkadaşlıkların ön plana çıktığı organizasyon ve programlar yapabileceğimiz iki gün içinde olacağız. Toplumsal bilincimiz yüksek ve teknolojik konularla da ilgilenmemiz gereken gündemlerimiz olabilir. Ay Jüpiter'le akşam üzeri güzel bir sekstil yapacak. Biraz şanslı, bazı şeylerin rahatlıkla ilerleyebileceği saat dilimleri içinde olurken daha sonra akşamüstü Ay bu kez Merkür'le güzel bir üçgen yapacak ve daha sonrasında da Mars'la geceye doğru güzel bir üçgen yapacak. Bu etkilerle iletişimlerin hızlandığı, daha girişimci, daha haberleşmeli, daha gitmeli gelmeli saat dilimleri içinde olacağız. Zihinsel faaliyetler oldukça hızlı olacak. Perşembe günü Ay Kova burcunda ilerlerken sabah erken saatlerde Ay önce Kuzey düğüme, daha sonrasında Şiron'a kare yapacak. Biraz kadersel bir sabahta uyanacağız. Bir takım sorunlarla uğraşmamız gerekebilir. Geçmişten gelen ya da yeni sorunlarla uğraşmamız gerekebilir. Biraz daha dikkin ve Relax geçirmeye çalışalım. İlerleyen saatlerde, özellikle öğle saatlerinde ay bu kez Uranüs'e kare yapıyor olacak. Kova burcundan Boğa burcuna yapacağı bu kare sebebiyle biraz daha ani gelişen isyanlar, <laughs> özgürlük istekleri veya para konularında bir takım inişli çıkışlı saatler içinde olabileceğimizi gösteriyor. Ve öğleden sonra 3.30 gibi ay bu kez Satürn'le kavuşum yapacak. Dolayısıyla biraz daha kendimizi mantık boyutuna aldığımız, daha olgun davranışlar göstermemiz gereken, daha sorumluluk bilinciyle ilerleyeceğimiz, otorite figürlerle rahatlıkla uyum sağlayabileceğimiz, kurumsal alanlarda biraz daha yerinde davranışlar gösterebileceğimiz saat dilimlerini gösteriyor. Cuma günü Ay Balık burcuna giriş yapacak. Dolayısıyla biraz daha duygusal iki gün geçireceğimizi söyleyebilirim. Hassasiyetler ağırlıkta ve biraz sezgilerin ön plana çıktığı, bilinç altından gelen bazı şeylerin önümüze düşeceği iki gün bizi bekliyor olabilir. Sanatsal ve spiritüel konularla da biraz daha haşır neşir olabiliriz. Maneviyata yatkınlığımız olabilir. Bunun dışında günün tek açısı ayın Venüs'e yapacağı karşıt açı. Bu da saat 16.39'da gerçekleşecek. Dolayısıyla kadın figürlerle bir takım sorunların gelişebileceği, duygusal olarak istediğimiz yönde bazı şeylerin ilerlemeyeceği ve zorunlulukla bir takım şeyleri yapmak zorunda olacağımız istemeden mecburiyetlerle bir günü gösteriyor. Biraz daha hani kişisel bakımlı, dekorasyonlu, ıvırdı zıvırdı bu gibi şeyleri öteleyebiliriz. Yani bugün yapılacak işler değil gibi görünüyor. Aşk, ilişkiler ve para konularında da gerilimler olabilir. Temkinli olalım. Cumartesi günü sabah saatlerinde Ay balzamik fazla ilerlerken Kuzey düğümle bir sekstil gerçekleştirecek. Dolayısıyla kadersel olarak çaba sarf ettiğimiz konularda bir takım ilerlemeler sağlayabileceğimizi söyleyebilirim. Öğlen saat 12.58'de Dolunay gerçekleşecek. Bununla ilgili belki bir video yapabilirim. Dolayısıyla üzerinde durmuyorum şu anda. Daha sonra ilerleyen saatlerde Ay Uranüs'te bir sekstil yapıyor olacak. Ve bu sekstil sayesinde özellikle maddi konularda belki çabayla yine bir takım getiriler, sürpriz gelişmelerin olabileceği saat dilimlerini gösteriyor olabilir. Akşam saat 23.55, yani neredeyse gece yarısına doğru Ay bu kez Neptün'le kavuşuyor olacak. Biraz kafamızın karışacağı saatler içinde olabiliriz. Ve biraz daha ruhani tarafa yatkınlığımızın olduğu, belki biraz şifa çalışmaları yapabileceğimiz saat dilimleri olabilir. Değerlendirmeyi tavsiye ederim.
Pazar günü saat 09.46'da ay bu kez Koç burcuna giriyor olacak. Yine iki gün boyunca gündemler, enerjiler değişiyor. Daha hızlanacağız. Daha aktif, girişken ve çocuksu bir ruhla dürtüsel olarak bir takım konularda ilerlemek isteyeceğimiz iki gün bizi bekliyor olacak. Yeni başlangıçlar yapmak isteyebiliriz. Hayırlısı diyelim. Saat 4 civarı Güneş ve Uranüs arasında güzel bir üçgen olacak. Bu üçgen sayesinde aniden bir takım konularda, özellikle maddi konularda bazı gelişmeler olabilir. Eril figürlerle ilgili bir takım hızlı gelişmeler olabilir. Görebilir, duyabiliriz. Ve bunun dışında 7.30 civarı ay bu kez Jüpiter'le kavuşuyor olacak. Duygusal olarak daha yükseldiğimiz, yine girişimci ruhuyla ilerleme sağlamak istediğimiz, şanslı olabileceğimiz saatler içinde olacağız. Pazar günü bunlar ne işimize yarayacak diyebilirsiniz. İlla ki her şeyin bir sebebi vardır. Hayırlısı gelsin diyelim. Herkese sevgiler, selamlar.